Bu video BSZ Elektronik katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FAKTECH olarak HTC One M9'un kutu açılımı ile karşınızdayız. Kutunun ön tarafına baktığımızda HTC One M9 yazısı ve noktalı bir ön taraf bulunuyor. Enteresan olmuş. Kutunun arka tarafını çevirdiğimizde burada bayağı teknik bilgilere yer verilmiş arkadaşlar. İşte içerisindeki Android işletim sisteminden tutun, Qualcomm Snapdragon 818 çekirdekli 64 bit 810 işlemciden tutun, Nano SIM, 32 GB dahili hafıza, 3 GB RAM, 128 GB'a kadar arttırılabilir SD kart desteği, 5 inç Full HD ekranından tutun, Boom Sound hoparlörüne, HTC'nin Boom Sound hoparlörleri, 20 megapiksellik arka kamerası, 4 ultra piksellik ön kamerası ve NFC'si, Bluetooth'u, 4G LTE desteği olduğuna dair her şey kutunun üzerinde belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi dilerseniz cihazın kutusunu yavaşça açalım. Hemen şöyle şu plakayı kaldıralım. Karşımızda HTC One M9. Diyeceksiniz HTC One M8'e çok benziyor. Neden böyle? Her şey geniş incelemede açıklanacak arkadaşlar. Hemen cihazı şöyle bir tarafa bırakmak istiyorum. Şu kapağı kaldırıyorum ve buradan bu fışkırıyor. Çünkü bunu söktüm arkadaşlar, kusura bakmayın. Klasik micro USB kablomuz arkadaşlar burada. Burada adaptörümüz HTC'nin klasik adaptörü. Hiçbir şekilde hızlı şarjı vesaire desteklemiyor arkadaşlar. Öyle bir şey de yok zaten. Burada klasik HTC'nin kulaklıkları. Zaten herkes bilir bu kulaklığı. Ve burada bazı dokümanlar var arkadaşlar. İşte hızlı başlangıç kılavuzu, güvenlik ve düzenleme kılavuzu ve burada da nasıl kullanıma dair bir kitapçık var. Zaten bunları kullanmıyoruz. Hemen kutuyu da şöyle bir tarafa alalım. HTC elimize alalım ve şu arkasındaki şeyden kurtulalım. Burada da işte SD kart takıp çıkartabilirsiniz diyor bir iğne yardımıyla. Ayrıca sim kartı da aynı şekilde çıkartıp takabilirsiniz. Hemen şunu şuradan sökelim. Ve evet, cihaz karşımızda. Görüyorsunuz cihazın her tarafı alüminyum. Oldukça kaliteli çizgilere sahip bir alüminyum. 20 megapiksellik kamerayı görüyorsunuz. Çift flash'ı görüyorsunuz arka tarafta. HTC yazısı da burada. Büyük bir kamera, büyük bir lens. Cihazın ön tarafına baktığımızda 5 inç büyüklüğünde Full HD ekranı görüyoruz. HTC yazını altta görüyoruz ve Boom Sound hoparlörleri görebiliyoruz. Dilerseniz hemen cihazı açalım ve videoyu yavaşça bitirelim arkadaşlar. Bakalım cihaz nasıl bir cihaz? Her şey geniş incelemesinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Yani şuradan hemen görebilirsiniz. Buradan buraya SD kart takabiliyorsunuz. Bu tarafa sim takabiliyorsunuz ve tuşlar da yan tarafta görüyorsunuz. Güç tuşu, ses açma ve ses kapatma tuşları burada. Alt tarafında da görüyorsunuz USB girişiyle kulaklık girişi bulunuyor. Üst tarafında da kızılötesi var arkadaşlar. Ve burada da bir yine sensörler var. Yine kamera görüyoruz ön tarafta. Hemen açılsın. Evet, cihazımız açıldı. Benim söylemek istediğim bu kadar arkadaşlar. FAKTECH Facebook sayfasını beğenebilir, Twitter, Instagram ve Vine hesaplarınızdan bizi takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.